Merhaba, günaydın. Bugün uyandım ve dedim ki neden vlog çekmem? Bir şeyler kurgulamam lazım. Kurgulayacak video bulamıyorum. İş alamıyorum şu sıra. Ben de dedim ki kendi kendime video çekeyim. Sıradan bir günümü paylaşayım. Böylelikle editleyecek bir şeyler çıkar diye düşündüm. Çünkü şu an <laughs> dünyada herkes vlog çekiyor. Ben neden çekmeyi bırakayım? Belki bir sanayi vlogu olmayacak ama gene de güzel bir video olur belki, bilmiyorum. Olur olmaz. Uyandık az önce. Yeni evimizdeyiz. Yeni evimiz fırınlı ve televizyonludur. Yeni evim böyle. Salonu böyle en azından. Yemek masasını bilgisayar masası yaptım. Çünkü 3 tane monitör sığdırmam <laughs> lazım. Arkasında bir sürahim. Perdeler kapalı, ışıklar açık. Çünkü neden olmasın? Öncelikle ışığımızı kapatalım. Perdelerimizi de açalım. Let's go! Tamam, bu kadar şov yeter. Nasıl başlayacaksın oğlum yine? Kahvaltı mı yapsak acaba? Fırında bir şeyler mi yapsam, ne yapsam? İnsanlar buraya alkol şişeleri dizer. Ben fuisti şişeleri dizdim. Şu an karpuzlu fuisti bayağı önde gidiyor. Ama bunlar neyle olduğunu da bilmiyorum. Mango mu? Ananas mı? Bunun çok tadını sevmediğim için bayağı geride. Az deniz manzarası izleyek ya. Az bir deniz manzarası izleyek. Akıyor. Güne zinde başlamak için önce kahvaltı yapayım diye düşünüyorum. Kendi kendime bir şeyler hazırlayayım. Çünkü çok yalnız. <laughs> Yalnızlık Allah'a mahsustur. Kimse yalnız değildir. Önce kahvaltılık hazırlayayım. Bir şeyler yiyeyim. Patates yapayım. Patates. Arkadaşlar unutmayın. Patates dünyanın en güzel yiyeceğidir. Halo dayı gibi. Kurtlar Vadisi'ndeki Halo dayı gibi. Bilin ki ben bir gün çok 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 zengin olursam gene yiyeceğim şey patatestir. Zengin olmasam, fas fakir olsam gene yiyeceğim şey patatestir. Bir gün biri bana ihanet ederse de patates yememek istediği içindir.
Paralıyken de bir kilo patates yerdi, parasızken de bir kilo patates yerdi. Lüks, şatafat, para harcama, kadınlar hiçbir şeye tamah etmez, hiçbir yerde iz bırakmazdı.
Kardeşi neden sattı?
Patatesi sevmediği için.
Foreto. Sonra çıkarız işte dışarı falan. Nereye giderim bilmiyorum. Birilerini darlarım. Darlayacak insan lazım bana. Bakarım komşularımı falan darlarım. Bir cumartesi günü ne yapılabilir ki? Sahile iner miyim bilmiyorum. Gözüm kesmiyor çok iyi. Yani bir eğlenceli videonun içerisinde neler olmalı? Bence insanlar, insan varsa eğlencelidir. Değilse değildir. Nerede la bunun kamerası? Efekt yapacağım. Basınlarım hep aynı hava koş. Hep aynı drama. Dengede kalmak için bütün çaba. Yaşamak dedim bir kokteyl, adı da molotov. Of. Lele ama bak kalbim yanımda lele. Kalbim. <laughs> Gene kalbim yanımda. Kalbim. <laughs> Sürekli replay. Kalbim yanımda. Lele ama bak kalbim yanımda lele lele. Köpekler hala kapımda lele. Her sabah FIFA, telefon, uçak modu en az bir saat. Mevsimlerim hep aynı, hava koş. Hep aynı drama, dengede kalmak için bütün çaba. Yapıştı yakama lele. Bakamam arkama lele. Gökyüzü gri ve koltuk tabak, gözlük connect, dudakta Joel'de gin tonic. Hala herkes politik, her yerde var bir kopitik, yine de kalacağım pozitif lele. Şu dostlarım hala bana trip, hayatım harbi dramatik lele lele. Ama bak kalbim yanımda lele lele. Köpekler hala kapımda lele. Bak kalbim yanımda lele. Köpekler kapımda lele. Neyse. Isınırken ocak, ben böyle vakit geçiriyorum. Evde kimse yokken bağıra bağıra şarkı söylemeyi çok seviyorum. Muhtemelen duvarlar ince olduğu için birileri beni dinliyor. Bedava konser, daha ne istiyorsunuz kardeşim? Sanardım sarraf kendimi değilmişim. Ben kaldım hep arafta, kendime yenilmişim. Parmaklar havada, çocukluktan hasta kafa. Tutuldum sanata, ellerimde yara baba. Şöyle bir info, evde köfte varmış. Ben normalde vejetaryen gibi bir şeyim, tam vejetaryen değilim ama birçok eti yemiyorum. Sadece köfte yiyorum. Yani tavuktur, balıktır, hiçbirini yemem. Sadece kızarmış köfte. Başka hiçbir şey yok. Çiğ köfte falan da yemiyorum bu arada. Et mi bilmiyorum onu ama. Köfte varmış evde. Sabah sabah acaba, bir de buzluktan da inmiş bu aşağı. Sabah sabah köfte yapsam çok mu absürt olur? Sabah dediğim saat 12'ye geliyor. Lan abone olun lan kanala. Abone misiniz oğlum? Bak izliyorsunuz şu an. Ben bunu babamın ayrına çekmiyorum. Abone olun diye çekiyorum ha. Bak köfteye bak. Çok pis kokuyor be. Ya. Hemen bak acilen, tamam mı? Şu an durduk bir. Videoyu falan her şeyi bıraktık. Sağ aşağıda abone ol yazıyor, tamam mı? Hemen acilinden. Ona bir 2 dakika bassana kimsen eğer izliyorsan videoyu. İzliyorsun bak, ben abone ol. O aboneye bas. Şu 700-800 olsun da YouTuber mutuber olarak ya. Yavaş yavaş tabii, bir anda olmaz öyle de. Abone ol, bir de beğen videoyu ya. Ben de bir daha çekeyim ha diyeyim. Ne kadar çok beğeni almış bu diyeyim. Çabuk beğene bas çabuk, hadi çabuk çabuk. Belki bir airfryer'ımız yok ama yani daha güzel şeylerimiz var işte. Bu da güzel bir şey. Baba nasıl sıçrıyor? Bence gayet güzel. Daha ne olsun? Böyle bir sofra hazırladım kendime. Gariban değilim ama bu kadar yeterli arkadaşlar. Dolapta daha bir sürü şey var. Ama hiçbirini çıkarmayacağım. Bunlar sabah sabah gayet kafi. Tabii sizin gözünüzün önünde yemeyeceğim. Bak abur cuburlarım var burada da.
Merve'yi aradım. Dışarı çıkak dedim. Kamp sandalyesiyle gelmiş. Koymamış benim kamp sandalyemi içine de. Kapıda şu an tutturuyor. Hadi çıkak, hadi çıkak, hadi çıkak diye. Kapıda şu an beni bekliyor. Biraz daha bekleyecek. Kardeşim niye düzgün kullanmıyorsunuz kamp sandalyenizi? Kim bilmiyorum. Acilen kendime bir kamp sandalyesi almam lazım. Ama kış geldi, niye alayım ki? Tipe. <laughs>
Ne var? Kameralarımıza saldırıyor. Beyefendi bir gider misin? Aç aç. Sinirliyim vallahi.
Mercedesler Ferrari'ler istiyor. Almayınca da ağlıyor.
Ne Mercedes'i ne Ferrari'si. Ben o kadar vizyonsuz değilim.
Ne istiyorsun?
Lambo'dan aşağısı kurtarmaz.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Bunu böyle mi taşıyoruz?
Şu Cansu'ya sor. <laughs> Ters koymuşsun.
Ya bunun ipi mipi var.
Bunun ipi var.
Valla.
Hı.
İpi gene var. Bak yok yok şuradan.
İçinde kalmış.
Bu değil mi?
Hayır.
Başka ipi mi var?
Evet bak bunun. Bana ne ya?
Belki Cansu izler. Cansu'ya bir şey söyle hadi.
Cansu'ya.
Kamp sandalyeni çaldık ha.
<laughs>
<laughs> Ben sana TikTok çekmek için mi video editi öğrendim ha? Ben communication designer sana TikTok çekmek için mi öğrendim?
Öğrenmedim ki. <laughs> Yo, sen önce onu yalandan profiline yazarsın.
Ha.
Yalandan CV'ne yazarsın.
Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Her şey CV içinde.
Evet yap.
Aslen hiçbir şey bilmiyorum. Video bu kadardı. İtiraf videosuydu. Bay bay. Şey ya, ışık yok diye bekliyor ya. Araba yok hala bekliyor bak.
İnsanlar manyak manyak. Orada çarpılsam benim canımın bedelini kim verecek?
Lan kim çarpacak? Yok araba yok, araba araba. Hollanda'da mıyız?
Aa, değiliz işte o yüzden.
Körfez'den mi ineceğiz? Ha buradan insek ya.
Oradan inemez. Motor.
İnşallah bulursun. Ben de şu inşaattan bir daire istiyorum.
NK 150 istiyorum.
Ben de şu inşaattan bir daire, bir tane de ya da FX3.
200 istemiyorum. Ay ben buraya taşınacağım bu arada. Ben ilk eve çıkarken buranın planlarını görmüştüm. Altına spor salonu yapacaklarmış. İnsanlar manyak manyak. Beceriksizliğe bak. Bak bak. Evet.
Ne kadar çirkin bir sandalye bu ya. Oturuluyor değil mi? Eminsin?
Yani Cansu'ya soralım. Bir tane sana bundan çözmemiz lazım para oluyor.
Bunun sıfırını alıp bunu Cansu'ya mı yollayak? Ya da Cansu sandalyenin elimizde 100 kağıt da yollayak. Cansu'ya bunu bence 100 liraya satar. Sonra 100 lirada 100 koyak üstüne sıfırını alayak. Kargo ücretleri de ondan.
Karşı ödemeli gönderin.
Tabii ki canım, bir de biz mi ödeyeceğiz?
<laughs> Oldu.
Oldu mu şimdi?
Al.
Eyvallah. Peki bir anda sahil mi?
3 saattir yürüyoruz. Ne bir anda sahili.
Bizi ta ileriden aşağı indirdiğin için mi acaba?
Uzak. Sus.
Sahil gören Merve yürüyüşü. Pembe çanta, kırmızı sandalye.
Yemek var içinde, yemek.
Testo Taylan çekimi.
Onu bilmiyorum.
Tek yön. Subliminal bir mesaj mı acaba? Oo, sahil canlı.
Tam bir cumartesi. Herkes evine mi gitsin?
Balıklara çiçek atacağım.
Evet arkadaşlar, balıkların ölmesini, zehirlenmesini sağlayan bu. Engelleyin, banlayın bunu arkadaşlar.
Ne balığı ya?
Yok ki balık. Burada zaten yaşayamaz ki. Balık burada nasıl yaşasın?
İnsanlar manyak manyak. Bunu hep yağ etmişiz bunlar.
Terledim ya. <laughs> Harbi harbi pikniğe mi geldin?
<laughs>
<laughs> Fındığı nereden buldun?
Umut Trabzon'dan getirmiş. Bugünkü menümüz arkadaşlar makarna. Sade. Bu çoban salata yalandan, içinde nar eşkisi var, eşki eşki. Bu yoğurt yalandan sağlıklı falan. Bu da has Trabzon fındığı falan filan, işte böyle açız.
Peki makarna niye sade?
Çünkü zamanım yoktu salçalı yapmaya.
Fındıklar güzel görünüyor ha.
Al ye.
Ver bakayım ver ama haram etme, tam boğazımda kalmasın.
Ben niye aramadım, mal mısın?
Bilmiyorum, ben sana güvenmiyorum. Cehenneme gitmem için her şeyi yapabilecek birine benziyor.
Oğlum ikimiz yek ya fazla bu.
Yeter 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 yeter.
Tiplere bak. Özellikle şu çocuğa çok uyuz oldum. Rap ceketi var. Alan kocaman, anladın mı? Niye buradan geçiyorsun?
Kimi gördüm ya? <laughs>
Tanımıyorum. Ama mal olmadıklarını değiştirmiyor. Çok kötü kokuyor. Allah sizi kahretsin. Makarna versem balıklar yer mi?
Ya. Ver bakayım yiyecek mi?
Ekmek yiyorsa makarna da yer. Atamadım. Onu atsana.
Niye çor yaksalar? Belki gluten <laughs> alerjileri falan vardır. Dişi balıkları nasıl yiyecek şimdi? <laughs> Senin yüzünden saçma sapan şeyler giyip çıktım dışarı, farkındasın değil mi?
Ne alaka?
Ben tam kombin düşünüyordum böyle ne giysem diye.
Ya ne kombini ya?
Zorla bana bunu giydirdin.
Ceket işte.
Zorla giydirdin bana. Ceket işte değil. Beyazın üstüne yeşil mi giyilir?
O beyaz değil, gri.
Ya aynı şey. Bu şeyi birazcık arttırıyorum, gri oluyor işte.
Hayır.
Testo Taylan kamera açısı.
Ya bilmiyorum Testo Taylan'ı ben.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
Hiç mi izlemedin? He, anlat bakayım <laughs> daha ne yapıyor?
Ya yürü git, nereden çekiyorsun gene? <laughs>
Niye? Bilmiyorum, Testo Taylan kamera açısı.
Su alsana. Ya dibime girme.
Ünlü insanlar böyle yapıyor Merve.
Ya ben ünlü değilim, git başımdan.
<laughs> Tam olacaksın işte bak, ünlü insan.
Olmayacağım.
Tam ünlü insan. <laughs>
Bağırırım, herkesi başımıza toplarım, sonra seni dövdürtürüp denize attırtırım.
Çok güzel lan deniz. Keşke Tokat'ta da olsa. Bunu Tokat'a taşıyamıyoruz mu? <laughs> Vincim var.
LMKP'nin öyle bir projesi varmış, dün sinemaya gittim de.
He.
Tek başıma.
Tek başına.
Orada öyle bir proje varmış ama Tokat'a değil, şeye taşıyorlar, Ankara'ya taşıyorlar denizi.
Niye tek başına gittin?
Çünkü tek başıma çok mutluyum.
Ben orada yalnızdım lan.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Ne yapayım kardeş?
Niye beni götürmedin?
Ben üzerimde derin bir yalnızlık var derken bundan bahsediyordum işte.
Bu arada. <laughs>
Ben yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de çok anlamadılar.
Neye götüreceğim beni?
Barbie filmine.
Barbie değil de Çakallarla Dans'ın yeni filmi çıkıyormuş.
Onu da sevmiyorum ben.
Kötü zaten.
Ben küfür eden şeyleri sevmiyorum.
Bu sefer ben de hiç sevmiyorum. Fatih Terim'in keşke filmi çıksa da izlesek.
Heh.
Git şuradan içecek al da gel.
Kalk sen al gel.
Oğlum sen küçüksün. Senin gitmen lazım.
Lan cüzdanım nerede? Ya ne ufa yürü ya.
Sen ufaksın. Al bana şu cüzdanı.
Hadi olabilir. <laughs>
Cüzdanımı geri verir misin?
Ya elimden kayarsa?
Cüzdanımı geri verir misin?
Ya elimden kayarsa?
Cüzdanımı geri verir misin?
<laughs> Yakala.
Geri verir misin?
Yakala. <laughs> İnsanlar manyak manyak. Ağlama ağlama.
Bana zorbalık yapıyor. Beni gasp ediyor. Her gün beni linçliyor. Dalga geçiyor zaaflarımla falan.
Beni tehdit ediyor ne?
Çok kötü davranıyor bana. Türkiye'nin başkenti Hatay'dır falan diyor. Ben çok korkuyorum. Sabahları okula giderken tedirgin bir şekilde gidiyorum. Geceleri uyumadan önce kapımı 50 kere kilitlemem gerekiyor.
<laughs>
Korkutuyor beni. Beni her an gasp edebilir.
Bağırırım, herkes toplarım bu.
Hala beni tehdit ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ben çekiyorum. 155'i ararım.
Artık onların hepsi 112'de birleşti biliyor musun?
155'i ararım.
Oğlum bu ceket çok çirkin değil mi ya?
255 ayrı.
Alırken çok hevesliydim de. Şu an çok çirkin geliyor bana ya. Bunu birinin üstünde gördüm ben, sonra soğudum ceketten. Bütün montlarımdan soğudum. Bir tane montum yandı, soğudum. Bir tane montum çizildi, soğudum. Bir tane montumu 5 kişide gördüm, soğudum. En son bir tane mont aldım, onu kimsede görmedim. Daha soğumadım. Mavi var ya.
Buradan Tekkeko'ya kadar koşacak şimdi.
<laughs> Ünlü mü bu abi?
Evet, Samsun'da ünlü.
Sürekli koşuyor mu buradan?
Evet.
Sen niye koşmuyorsun?
Ben ne koşacağım? Ben yaşlıyım.
Yaşlandın değil mi? Çapraz bağlar koptuktan sonra sporu bıraktın.
Yok, omzum çıktıktan sonra ben hayata küstüm arkadaşlar.
Bir anda eve gitme kararı aldık. Bir anda üşüdü. Bir anda prensesliği tuttu. Ne kadar memnuniyetsizsin ya.
Üşüyorum sus.
Vallahi montumu satayım.
Ben sen montunu ne yapayım lan?
Uygun fiyata bırakırım.
Lan ben sen.
Isıtıyor. Bakıyorlar çünkü memlekette kimse gimbal görmemiş. Herkes böyle garip garip bakıyor. Gimbal yani baba, bu telefonu takıyorsun çekiyor işte, sarsılmaması için, sallanmaması için. Güzel bir şey yani. Belki ünlü falan da sanıyor olabilirler he.
He bayağı.
Aa bak işte YouTuber falan oluyor olamazlar mı?
Samsun'da zaten herkes ünlü. Bir tanesi çıkıyor sahilde bağırarak şarkı söylüyor, ünlü olduğunu sanıyor.
En ünlü sen misin?
Bir tanesi çıkıyor sokakta iki fotoğraf çekiyor, ünlü olduğunu sanıyor.
Ben bunların hiçbirini bilmiyorum.
Bir tanesi çıkıyor iki video çekiyor, ünlüyüm diyor ortalıkta geziyor.
<laughs> Samsun ünlülerini falan tanımıyorum. Tokat'ınkileri tanıyorum ben sadece.
Ben tanıyorum.
Gopistan Saatler. Sonsuz saygım Ethem abim.
Ben içiyorum. Yalan yok.
Sen? Ben kullanmıyorum.
Başka kim var Tokat'ta ünlü? Samet Sokak. Tokat'ta ünlü olmuş herkese saygı duyuyorum yani. Dozerle bir selfie, dozerle bir selfie. <laughs> Dozerle selfie.
Dozerle selfie.
<laughs> Yeşil yanıyor bize. Geçebilmemiz lazım. Ezilme.
Kontrollü geçişte.
Şimdi geçemeyiz.
Oğlum çok tehlikeli bu. <laughs> Ramazan'da yeriz ya.
Ay, korumaya Aydın Kestanesi yazmışlar. Ne?
Bilmiyorlar.
Ne?
Bilmiyorlar.
Kanka ne haber?
İyi kanki, senden ne haber?
Nereye gidiyorsun böyle?
Hazır video çekiyorum, seni yakaladım, çok iyi oldu. Benim kırmızı şortum sende mi?
Ben de kanka.
Değil mi? Buradan Ömer'e bir selam.
Ömer kanka, Amerika'ya geleceğim. Seni rahatsız edeceğim kanka. Rüyalarına gireceğim Amerika'da.
Ben kırmızı şortumu ne zaman alacağım, sen ona <laughs> söyle bana.
Pazartesi getireyim kanka.
Tamam, nereye getireceğim?
Okula.
Ha, pazartesi ben geleceğim bağlayacağım.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz, dikkat et.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
İyi, güzel oldu.
Güzel oldu aynen.
<laughs> Bu hikayeyi ben biliyorum da bu videoyu izleyen insanlar bilmeyecek. Ömer diye bir kardeşimiz var. Şu an o da videoyu izleyecek muhtemelen çünkü atacağım izle diye. O arkadaşım bende kalıyordu 1-2 günlüğüne. İşte bana şey dedi, şortun var mı dedi. Denize gireceğiz de işte arkadaşlarla falan dedi. Ben de kırmızı bir şortum var, onu verdim. Sonra o kırmızı şortu aldı benden. Az önceki konuştuğumuz arkadaşın evinde bıraktı. Ve Ömer şu an Amerika'da. <laughs> Bastı gitti Amerika'ya ve daha gelmeyecek. Amerika'da yaşayacak artık. Olan bizim kırmızı şortu olmuştu. Ben kimsede eşyamı bırakmam Ömer. Kimse benden çalamaz. <laughs> Hikayesi böyle yani onun. Benle dalga geçiyor, beni zorbalıyor. Bir kırmızı şortun peşine düşmüşsün diyor.
Cimri cimri.
Cimrilikle alakası yok bunun. Kırmızı şortlar kutsaldır. Kırmızı değil de mavi olsaydı peşine düşmezdim. Önemsemezdim. Ama kırmızı şortlar kutsaldır. Ben Ömer'in kırmızı şortumu da kendiyle birlikte Amerika'ya götürdüğünü sanıyordum. Ama Ömer zaten diyordu o kırmızı şortla beni Amerika'ya almazlar diye. İnatla antel dantel yolları seçiyor. İnatla bize ölümüne bayır çıkarıyor. Minnacık yokuş bir bayır çıkarak eve gidebilecek iken hayvan gibi bayırlar çıkartmak istiyor.
Ben buradan gittim.
Niye? Şu evi beğeniyor. Başka hiçbir şey yok yani. Abi evi beğeniyor.
Bu ev ne alaka ya?
Neymiş? Şuraya taşınacakmış.
Tutmuşlar zaten.
Domates ekecekmiş bahçeye.
Gene yalandan yanlıştan bir şeyler anlatıyor işte.
Neyse, öyle değil mi? Yalan mı? Sevmiyor mu burayı?
Yok sevmiyorum.
Ha burada kiralık yazıyordu. Tutacağım tutacağım diye tutturmadın mı?
Yok arkadaşlar öyle bir şey. Bu gene uyduruyor.
Zorla seni alıp saçmalama deyip götürmedim mi?
Kamerayı açıyor ve sürekli yalan yanlış bir şeyler anlatıyor. Ben burada şoka giriyorum.
Yo dedin, domates biber ekeceğim dedin.
Yok.
Salça yapacağım hatta dedin.
Ne salçası ya.
Biber. <laughs> Biber salçasını dünyada senden başka yiyen yok dedim. Sen de hayır yapacağım yaptın hatta.
Güzel senaryo arkadaşlar. Bu tutar.
O yüzden bizi burada yürütüyor. Neymiş? Şurada bir tane şok varmış. Amerikan usulüymüş.
Bak şimdi şoka taktı. Evet, evden sonra şoka geçtik. Başka başka var mı?
Fırında makarna yapacakmış. Bir şeyler şey yapacakmış.
Fırından makarna.
He.
Fırından makarna.
Evet.
Şokun fırında makarna mı yapacakmış?
Sen yapacaktın ha.
Ben.
Demedin mi?
Makarna.
Makarna yapacağım dedin. Börekli makarna yapacağım dedin hem de.
Börekli makarna.
Evet.
Wow.
Demedin mi? Şu bayır yani çıkmamızın başka ne sebebi olabilir ki ya?
Lan insanlara şunu gösterme.
Şuna bak ya.
Şuradan beri çıkıyoruz. Mal mısın sen?
Yo buradan geldik. <laughs> Hala da bayır çıkartıyor bize ya. Meyve suyu mu? Çocuk musun lan sen?
Ya sana ne?
Bana da alsana. <laughs> Yok yok, meyve suyu değil. İçeceğim var benim. Büyük al oğlum, aynı para zaten.
Yolda içeceğim.
Büyüğünü de içersin.
Büyük yok bundan.
Var var.
Bundan yok.
Nasıl yok?
Aha ya.
Olur. Şeftali olur.
Daha güzel.
Ben o zaman şey istiyorum.
Ne?
Elmalı bir şey.
Bilmem ne alabilirsin ki?
Şurada.
Bana ne alacaksın?
Ne istiyorsun? Yok çarpma.
Bir şey istemiyorum, gel gel.
O zaman niye soruyorsun?
<laughs> Baktım seni denedim. Cips alacağım ben de. Ne almalıyım? Evde bir tane cips var. İkinci de ne olsun ki? Bana bir tane ekmek sarsana, ellerimde.
Ekmeği ne yapacağım?
İlla ki bir şey yaparım ya. Hiçbir şey bilmiyorsam sabah kahvaltı yaparım.
Açalım sodayı, evet. Sen hala mı çekiyorsun?
Yok.
Al.
Ya bakayım. <laughs> Merve adam beni özürlü sandı. <laughs>
Kaza yap.
Hem sana bunları poşetlettirdim. Elim dolu dedim. Sakatım sandı. Cüzdanı düşürdüm. <laughs> Ekstra ekstra sakat sandı adam beni. Nefret değil sana duygular ama ne yapalım alamadık elektrik.
Şu alttakinin acı.
Sentetik. Benim uyguna bırakırım.
Bak burayı alacağım.
Kulübe ev değil. Ne ki temiz. Sen iyi sevdin bu işi ha.
İki boya. İki cila. Ondan sonra
Her yere tadilat yapamazsın. Her yere tadilat yapamazsın.
yaparım.
Yapamazsın. Doğru evine ha. Başka bir yere gitme. Eve git, konum at bana. Göreceğim evde olduğunu. Abisim. Abilik böyle yapılır. <laughs> Doğru eve git denir yani. Abilik dediğim budur. <laughs> Öyle değil mi? Bence öyle. Evet, şimdi eve geldim ve bir şey fark ettim. Bende kalmış. Benim değil ki bu kamp sandalyesi. Bir baktım sırtımda bir şey var. Olabilir. Ben Merve'den daha iyi bakarım bu kamp sandalyesine. Böyle bir cumartesi günüydü. Bilmiyorum izlemesi keyifli olur mu olmaz mı ama editleyecek bir şey lazımdı. Ben de video çektim. Abone olun, beğenin, tamam mı? Bana etkileşim lazım. Kendinize iyi bakın, bay bay. Eğer beğenip abone olursanız bir daha böyle şeyler yaparım. Yapmazsanız yapmam. Hadi bay bay.